16. mektup. Bu mektup yine yüksek mürşidine yazılmıştır. Yükselmede ve inmedeki halleri bildirmektedir. Talebenizin en aşağısı sunar ki Mevlana Alaeddin okşayıcı mektubunuzu getirdi. Yazılı olan şeyleri açıklamak için zaman buldukça müsvedde hazırladım. O bilgileri tamamlayıcı birkaç şey daha düşündük. Ama bunları yazamadan mektup yola çıktı. İnşallahü tebareke ve teala ayrıca yüksek kapınıza sunulur. Şimdi temize çekilmiş olan başka bir kitap gönderildi. Bu kitap dostlarımızdan birkaçının dileği üzerine yazıldı. Bu yolda faydalı olacak nasihatlerin yazılmasını istemişlerdi. Buna göre çalışacağız demişlerdi. Doğrusu eşi olmayan çok faydalı bir kitap oldu. Onu yazdıktan sonra Resulullah Aleyhissalatu vesselamu ve tahiyye Hazretlerinin ümmetinin alimlerinden birçoğu ile hazır oldukları anlaşıldı. Bu kitabı mübarek eline aldı. Merhameti çok olduğundan onu öptü. Alimlere göstererek böyle iman etmek lazımdır buyurdular. Bu bilgileri öğrenmekle şereflenenler, nurlu, herkesten yüksek idiler ve çok kıymetli idiler. O serverin aleyhisselatu vesselam karşısında ayakta idiler. Sözü uzatmayalım. Bu hali herkese bildirmek için bu fakire emir buyurdular. Farisi Mısra tercümesi. Kerimlerle yapılan işler zor olmaz. Yüksek huzurunuzdan ayrıldığım günden beri, gözüm hep yukarıda olduğu için, irşat makamına o kadar hevesim kalmadı. Çok zaman oluyor ki, bir köşeye çekilip, oturmak istiyorum. Benimle oturmak, konuşmak isteyenler, gözüme arslan ve kaplan görünüyor. Herkesten uzaklaşmaya karar vermiştim. Fakat, istihare uygun gelmedi. Maksada yaklaştıran dereceler sonsuz ise de çok yukarılara yükselmek oluyor. Götürüyorlar ve getiriyorlar. Allahü Teala'nın dilediği yere kadar götürdüler. Büyüklerin hepsinin makamlarından geçirdiler. Farisi Beyt tercümesi. Bu aşağı aralıktan bir gül aldılar elden ele yüksek yere ulaştırdılar. Bu arada büyüklerin ruhlarının yardımlarını yazacak olsam çok uzun sürer. Kısaca bildiriyorum. Zıl makamlarından geçirdikleri gibi bunların aslı olan makamların hepsinden de geçirdiler. Allahü Teala'nın ihsanlarından hangi birini yazayım? Dilediği kulunu sebepsiz kabul ediyor vilayetin çok çeşitlerini, yüksek derecelerini gösterdiler. Hangi birini yazacağımı bilemiyorum. Zilhicce ayında derecelerden indirerek kalbin vilayeti makamına kadar getirdiler. Burası başkalarını yükseltebilmek ve irşad etmek makamıdır. Fakat bu makam için daha tamamlayıcı ve olgunlaştırıcı şeyler lazımdır. Farisi Mısra tercümesi. Buna ne zaman kavuşulur? İş kolay değildir. Sevilenlerden, istenilenlerden olup o kadar çok konaklardan geçirdiler ki müritler, isteyiciler Nuh Aleyhisselam'ın ömrü kadar çalışsalar buna kavuşamazlar. Böyle ilerlemek yalnız istenilenler için olsa gerek. Müritler bu yola adım bile atamazlar. Çünkü efradın çıkabilecekleri makam aslulan makamların başlangıcıdır. Efradın çoğu buraya yol bulamaz bile. Bu Allahü Teala'nın öyle bir ihsanıdır ki dilediğine verir. Allahü Teala büyük ihsan sahibidir. İrşad ve tekmil mertebelerinde durup kalmanın sebebi budur. Nurun bulunmaması da gayb karanlığının yayılmasından ileri gelmektedir. Başka bir sebep yoktur. Herkes kendi hayallerinden bir şeyler söylüyor. Bunlara kıymet vermemelidir. Farisi Beyt tercümesi. Alimi anlamaz cahil söyler hep kelam. Onun için sözü kısa kes, sabret ve selam. Hayal ile, zan ile söylenen şeyler üzerinde durmak, çok zararlı olabilir. O kimselere söyleyiniz ki, bu gönlü yaralının hallerinden hayal olan bakışlarını çevirsinler. Bakmak için yer çoktur. Farisi Beyt Tercümesi Gayb olmuşum, beni aramayın. Gayb bir şey söylemeyin. Allahü Teala'nın gayretini, gazabını düşünmelidir. Allahü Teala'nın yükseltmek istediği bir şeyi aşağı düşürücü şeyler söylemek çok uygunsuz olur. Allahü Teala'ya karşı gelmek olur. Kalp makamına inmek hakikatte fark yani ayrılık makamına inmektir ki irşat makamıdır. Burada fark demek nefsin ruhtan ve ruhun nefsten ayrılması demektir. Bundan önce cem ve fark makamlarından anlaşılan şeyler sekr yani şuursuzluktan idi. Hakkı halktan yani Allahü Teala'yı mahluklardan ayrı görmeye Fark makamı diyorlar. Bu doğru değildir. Böylece bu ruhu haksanıyorlar ve bunun nefsten ayrılmasını görmeye, Hak Teala'nın mahluklardan ayrılmasını görmek diyorlar. Sekre halinde olanların edindikleri bilgilerin çoğu böyledir. Çünkü işin doğrusu orada bulunmaz. Her iş Allahü Teala'nın emriyle olur cezbe ve sülük sahiplerinin bilgilerini ve bu iki makamın ne olduklarını ayrı bir kitap halinde uzun yazdım. Yüksek huzurunuza sunulacaktır.